Getting stronger every day. Keep on pushing.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Roblox videosu ile birlikte karşınızdayım. Bu Raise a Floppa oynuyoruz. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Roblox grubuma da katılabilirsiniz. O zaman hemen videoyu geçelim. Ee, bugün Floppa'ya bakıyoruz. Arka plandaki müziği açık bıraktım. Umarım telif yemem. Tamam. Ama evet. <laughs> Buna bayağıdır başlamak istiyordum. Denemek istiyordum. <laughs> Aga bu ne ya? Raise a Floppa'nın oyununu yapmışlar. Eee, dur bizim buna yemek falan almamız gerekmiyor. Evet, acıkıyor bu. Dur dur. Nereden alınıyor? Floppa food. O bize lazım. Aga bize par- para lazım. Bana para ver. Bana para ver. Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan yemek alınıyordu. Floppa. Arkadaşlar Floppa para sıçıyor. Eee Flopacığım. Ne oluyor burada? Akşam falan oldu. Bu evin ışıkları yok mu? Dur aga dur dur. <laughs> Oğlum acayip şey ya. Oyun fena. Dur dur şuradan bakalım. O para falan veriyor bu. Floppa'yı şöyle sevelim. Şimdi bize para sıç, para sıç. <laughs> Para sıç. Aga acayip iyi. Tamam şuradan bakalım. Abi beleşmiş, bundan aldım. Ve ne yapıyorsun sen? Rent diyor. Bana rent ver. He, sabah veririm diyor. Aga dur dur dur. Ee, Floppa geberecek. Floppa. Bu geberiyor mu ne yapıyor hiçbir fikrim yok ama bu oyunu önce hiç test etmedim. Şu an ilk sefer videoda oynuyorum zaten. Bu mutlu değil ama sanki. Floppa'ya bakmamız gerekiyor galiba.
Uf, sıçma sesi de bizim videonun şey outro'su ya. <laughs> Easter egg. <laughs> Arkadaşlar acayip efsane oyun yapmışlar. Durun durun. Bu oyunu save'leyebiliyoruz. Daha sonradan devam edebiliriz buna. Durun, e, şu Floppa. Gel seveyim seni. Arkadaşlar bu arkadaşlarla da oynanabiliyor. Belki ilerleyen bölümlerde başka arkadaşlarımla da oynarım. dört kişiye kadar oynanabiliyormuş. Zaten çok arkadaşım yok. Şöyle bakalım. Aga bence sabah oldu ya. Yani aga. Şuradan bana para. Yok ya, vermem diyor. Aga biz bu Floppa'ya nasıl bakacağız? Floppa kafayı yiyor. Floppa. Dur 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 şuna. Ha, oradan istediği zaman yiyormuş. Orayı doldurmamız da yetiyor. Tamam. Dur şu adamdan paramı almak istiyorum ben. <coughs> Arkadaşlar sesim de biraz kötü. Şu kanalıma abone olup bana videomu like atarsanız şöyle bir doktora gideceğim. Şu paraya ihtiyacım var. Tamam arkadaşlar, şaka yapıyorum tabii ki de. Ee, şöyle sevelim flopamızı. Flopa flopa para ver. Para ver. Flopa para sıçıyor yalnız ya. <laughs> Dur, oraya sıçmış. Bunu temizleyince ne oluyor ki onu anlamadım. Bize para falan mı veriyor? Onu save'leyelim. <laughs> Save'leme sesi de Pokemon'dan. Aga adamlar yapmış. Dur dur şuradan bir yemek alalım. Şuraya koyalım. Para sıçtı yine buraya. Floppa. Arkadaşlar benim ekran sürekli bir kararıyor falan. Umarım videoda yani görmüyorsunuzdur siz onları. Ben görüyorum, acayip sinirim bozuyor. Zaten bir ay falan daha böyle video yapacağım. Zaten ondan sonra kurtuldum ya. Zaten o birkaç video falan bir şey. Ondan sonra zaten yeni kompütürüm falan olacak. Bayağı rahat videolar yaparız. Umarım. <laughs> Umarım. Tamam. Ee, zaman yine verebiliyor musun? Ya da rentini yükseltelim dersem. Aa tamam. İkiye katladı. Artık yüz yüz veriyor bu bize. Aga <laughs> ne yaptınız buraya? Video umarım telif yemez bu arada. <laughs> O, o ne? Dışarıda kurt var.
Aa, burada bir şey de pişirebiliyoruz. Floppa food. <laughs> Bunlar ne? Şunu alalım. Her kullandıktan sonra Floppa bundan otuz para veriyormuş. Floppa para sıç, para sıç. Floppa para sıç, fa para sıç. Floppa para sıç. Floppa'mız niye bir yaşında? Yükselemiyor mu yaşı? Arkadaşlar Tycoon oynuyormuşum gibi hissediyorum şu an. Belki mouse'a bastım sesi de duyuyorsunuzdur. Aga. Floppa para sıçıyor. Aha. <laughs> Domino taşlarına dönüştü la. <coughs> Ee, şöyle bakalım. Bak ben oraya yemek koymuştum. Aa dur dur, yemek mi bitmiş? Hemen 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 yemek yemek yemek. Floppa bana para ver. Floppa bana para ver. Floppa yere niye sıçıyorsun Floppa? Floppa yere sıçma. Floppa gel buraya. Arkadaşlar <laughs> bu oyun daha çok şey ya, roleplay gibi bir şey be aslında. Bu oyun şey tek başınıza oynanılır. Böyle yapacak bir şeyiniz yoksa gelin oynayın. Oynanılır mı oynanılır. Adamlar güzel de yapmış. Güncellenebilir. Aga şöyle bakalım. Abi benim ekran acayip fazla kararıyor şu an. Umarım videoda gözükmüyordur o. Tamam ama ee, Flopacığım. Saat kaç olmuş? Tamam. Çünkü saat beşte falan şey olacaktı da benim daily reward var. Onunla claimleyeceğim oyunlardan. Arkadaşlar zaten neredeyse on k Robux'um oldu, öyle diyeyim. Şu an e, hesabımda bir k Robux var. Gittim trade dedim, premium aldım, bir şeyler oldu. Bayağı fazla Robux olacak. Yeni karakter falan yapacağım. Bu karakter de iyi gerçi ama daha iyisini yapacağım. Floppa dur dur dur. Floppa yerine yemek istiyor. Aga Floppa'ya daha iyi yemek yeri lazım ya. Cool Hat'i aldığımızda artı ekstra fazla para alıyormuşuz. Alalım mı? Ekstra Floppa falan alabiliyor muyuz? Aga dur, kapı çaldı. Dur dur, şu adamdan paramızı alalım. Ne oldu? F B I mi geliyor? Ne oluyor? Open door.
Ne istiyor bizim bu? beş yüz para mı istiyor? Ne istiyor? E ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok. Floppa buraya para sıçmış. Floppa iki yaşına girmiş Floppa. Floppa iki yaşında Floppa'mız var, tamam. Arkadaşlar öncekinden daha iyi. Artık demirden testisleri var. Evet. Gel buraya. Floppa yine acıkıyor ve mutsuz olmaya başlamış. Gel bakayım. Full spamleyeceğim bunu. Sana yemek alacağım. Direkt şöyle iki tane alacağım. Floppa gel buraya, kaçma. Floppa gel buraya. Floppa. Bana paranı ver. Bu video valla ben video dışında çok oynamak isterdim ama başka videolarda da saklayacağım, o zaman da oynarız. Arkadaşlar geri geldim. Az önce bir şey yapmam gerekiyordu, tamam. Bu yine buraya sıçmış. <laughs> Bak Floppacığım ayıp oluyor. Şuradan on yeneme kaydedelim. Pokemon sesi ya. Aga acayip iyi yapmışlar. beş yüz para verip şu adama gideceğim. Bakacağım ne istiyor. Floppacığım sen niye mutsuzsun? Sen ilgilen ilgilenmesi gereken biri lazım bize. Aga dur, biz şey alacaktık. Cool Hat. Aldım seni. Neredesin sen? O Cool Hat'i çok anlamadım ama. Daha sonra arkadaşlarımla birlikte oynarım. Aa, buna şey taktık. Şapka Floppa'ya. <clears throat> Şuraya koyalım. Arka kapı açık diyor. Aga esselamu aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Aga. Ne oluyor burada? Sanity ne oluyor? Çok anlamadım çünkü İngilizcem o kadar da iyi değil. Aga burada ne oluyor? Başka bir kapı buldum. Bu bizim şey. Aga. Ben hep sana E mi spamlemek zorundayım ya? Şu full spamleme oyunu. Arkadaşlar parama bakın. Uçuyoruz şu an.
Arkadaşlar full spamliyorum şu an. Oyunum laglamaya başlandı. Çüş. Arkadaşlar olay bu. Acıktığında da bırakıyorsunuz, gidiyor yiyor be. <laughs> Arkadaşlar acayip. Tamam. Ee, bizim şurada dayı vardı, gitmiş. Tamam, problem yok. Buraya sıçmış. Aga. Dur dur dur, bana daha çok rent istiyorum ben. Burada bakıyorsun sürekli televizyona. Tamam, şimdi iki yüz mü veriyor yoksa başka bir rakam mı veriyor çok bilmiyorum ama. Yeterince versin de. Eee Floppa'ya yatak alalım mı? Hadi Floppa'ya yatak alalım. Floppa, senin yatağın nerede şu an? Floppa yine mi sıçtın? Floppa sen niye hep sıçıyorsun? Floppa olmuyor böyle. Floppa yatağı bu mu? Aga acayip iyi yapmışlar bence. Aga sen yalnız burada durman çok hoş olmadı. <coughs> Floppa. Floppa şu an uyuyor. Floppa Floppa. Floppa heykelini yapsan taş ee, taş yetmez. Heykelini yapsak taş yetmez. <laughs> Aga dur dur dur. Ee, şuraya da şöyle yap. Tamam. Arkadaşlar yine spamleme keyifsin. Parama iyi bakın, çüş. Uçuyoruz şu an. Acıktı bayağı. üç yaşına girdi. <laughs> Tipe bak ya. Aga bana rentimi verebilir misin? Alright diyor. Ciddi ciddi de iki yüz verdi be. <laughs> Tamam. Ee, altı yüz paramız var. mister Floppa bu ne yapıyormuş? Floppa'nın bebekleri mi geliyor? Bunlara özel yemek alabiliyormuşuz. Bu neymiş? Kat. Buna götünü mü istiyor? Ne yapıyor? Üzerine mi işiyor? Anlamadım. <laughs> Aga bunlar ne?
Çüş. Arkadaşlar bunun devamını getiririm bence. Baya güzel oyuna benziyor. Hadi gelin şu şundan da alalım. Aha. Bu ne la? Bu da para veriyor mu? Bebek floppa. Çok iyi. Dur yerine yemek alman gerekiyor benim. Floppa çok yemek yiyorsun. Floppa çok fazla osuruyorsun, sıçıyorsun buraya bak koktu. Tamam mı? Biraz az ye, az sıç. Tamam. <laughs> Gel buraya. mister Floppa. Arkadaşlar bu bunu oyunun kesin devamını oynarım. Neyse arkadaşlar videomun sonuna gelelim o zaman. Bayağı oynadık. Bir sonraki videoda kesinlikle devam edeceğiz. Yani bunu kesin devamını getirtirim. Yani bu videodan bu kadar da acayip eğlendim oynarken. <laughs> Aga hep sıçıyor bu ya. Tamam arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda arkadaşlarımla birlikte oynayabiliriz. Hem o zaman daha da iyi olur. Yani daha da zevkli olabilir. O zaman hadi videonun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videomu like atabilirsiniz. O zaman görüşürüz.